Kanalıma hoş geldiniz. Yeni vlogda yine karşınızdayım. Şimdi banyoya gireceğiz. Çocukların çoraplarını, iç çamaşırlarını.
Anne benim ağzının dolabı mor.
Tamam aşkım, kıyafetlerini ayarladım. Bir de kendimi ayarlayacağım şimdi.
Senin dolabın mor.
Şuraya koyayım da kendime de ayarlayayım. Kendi kıyafetimi de ayarladım. Koya kahvaltı hazırladık. Kahvaltı yaptık. Ev biraz dağınık, çok dağınık değil Allah'tan. Şimdi banyoya gireceğiz. Hadi gelin. Çişi mi var? Gel. Koş. Banyodan çıktım. Hemen daha giyinmeden şey yapayım dedim. Şu yüzümü yıkayayım da sabunla temiz olsun. Cilt çok güzel yapıyor çünkü bu. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Ah. Şimdi şey yapacağım, lazer yapacağım. Ay üstüm niye benim böyle leke olmuş? Ay neye değdim ben acaba? Bir şey demişim, leke olmuş. Lazer yapacağım şimdi bacaklarımı. Kayda müzik açmış. İş yapıyor. Kolay gelsin. Streçliyor her şeyi. İnşallah tertemiz yapar lavabonun üstüne, masanın üstüne. Lazere başladım arkadaşlar. Tabii telefona çekerken çok zorlanıyorum. Bak beyaz olması lazım.
Kaya şu an bana lazer yapıyor. Ada aşk acı çekiyor Kaya herhalde. <laughs> Peşte yok mu sakın? Yok, evet bitti. Bulamadı. Ha, buldu. Sanki her yerinde kıl varmış gibi adam her yere <laughs> yapıyor.
Şu an karavan hayatını izliyoruz Kaya'yla. Kocam bana karavan alacakmış arkadaşlar. İnşallah. kırk kez söyleyeyim de olsun.
Çok fazla detaya girmeden hızlıca neler yaptık onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak biz burada tam zamanlı yaşadığımız için ufak da olsa bir çamaşır makinesine mutlaka ihtiyacımız vardı.
Aşkım. Evet.
Bu çamaşır makinesi için bir de alana ihtiyacımız oluştu tabii ki.
Olmazsa olmaz çünkü bizimkiler çok kirletiyor. Lazım evet. Listeye ekle Kaya çamaşır makinesini.
Burada normalde şu şekilde açılan ikili kapak dolaplar vardı.
<laughs>
Biz onları iptal ettik.
Bulaşık makineye gerek yok.
Sonrasında da böyle bir lavabo zaten çok istiyorduk. O yüzden çamaşır makinesini buraya gömdükten sonra etrafını yine e, birçok yerde kullanmış olduğumuz reclaimed wood denen kullanılmış ahşaplarla e, kaplayıp boyadık.
L G bir de.
Mutfak dolapları genel anlamda boyandı. Üst tarafta farklı, alt tarafta farklı renk kullanmayı tercih ettik. E, kulplar tabii ki değişti.
Var bir hayalimiz bakalım.
Onun dışında musluk başlığı bıraktım orada kurtlar yakın.
Şimdi başka şey çadır kamplarını izliyoruz. Okudun mu paylaştığımı?
Yok.
Oku. Neyi saçma?
Ada.
Neyi saçma?
Saçma geldi.
Ay utanıyor. Neyi saçma?
Hı?
Bir şey sordum.
Ne bileyim, saçma geldi.
Neyi saçma işte?
Ne bileyim saçma geldi ya. Neyi saçma var diye bir şey yok.
Ben bu adamla nasıl evlendim arkadaşlar?
Saçma geldi.
Hiçbir şeyimiz uyuşmuyor. Yakında boşayacağım. Aşkım yeter. Gidiyorum ben. Evi terk ediyorum. Saçımı yapacağım çünkü. Ay saçım çok acıdı. Çünkü taramadım banyodan sonra. Şimdi güzelce ayırmam lazım. Bir kısmı toplamam lazım. Şöyle biraz daha aşağı. Ay olmadı. Ay beceremedim. Size bir şey yapamadım, tutamadım. Korka korka yapıyorum. Allah korusun deprem falan olur. Kapı açık. Arkana dön ve kaç Burcu. <laughs> Yani Kaya'yla hiç uyuşmuyoruz ya. Hiç uyuşmuyoruz arkadaş. Yani hiç konuşmaz, sohbet etmez. Ben o yüzden hep Telegram grubu falan koyuyorum. Kuruyorum, koyuyorum ne ya? Ya da yani insanlarla böyle konuşmayı seviyorum. Çünkü ben konuşmayı seven bir adam ama kocam sevmediği için, benimle konuşmadığı için ben de konuşacak insan arıyorum. <laughs> Yani şey anlamda değil, ben sohbet etmeyi, konuşmayı çok sevdiğim için normal hayatta. O yüzden insanlarla konuşmak hoşuma gidiyor. Şu an saçlarımı dümdüz yapma kararı verdim. Biraz uzun sürecek ama olsun. Oy yandım. Işık da kötü. Üzgünüm.
Bakalım mı?
Allah kahretmesin. Küçük mü almışım? Ya Allah kahretmesin. Şimdi şeyler aldım. Şunları aldım. Rengarenk. Tamam, bunlar hazır. Hadi sıkıntı değil. Bunları koyarım kutuya. Ama kutu yok. Yani bu kutular küçük, çok küçük. Ben de büyük zannettim. Büyük aldım zannettim ama değilmiş. Ne yapacağım bilmiyorum. Sıra sende Azra. Söyle.
Yavaş yavaş domuz geldi.
Gelmedi. Ada sıra sende.
Yavaş yavaş domuz geldi.
Sıra bende. Hokus pokus dolmuş gelsin. Gelmedi, sıra Azra'da. Bakalım kimde gelecek. Devam et Azra.
Yavaş yavaş domuz geldi.
Şu an bende hokus pokus dolmuş gelsin. Gelmedi Azra, sıra sende.
Yavaş yavaş domuz geldi.
İndik dolmuştan. Vallahi şu Düzce'nin sadece şu havasını seviyorum. Arkada böyle bulutlar falan var ya, çok güzel duruyor. E, Adanın çişi gelmiş. Evde o kadar gir gir diyorum. Yok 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 diyor. Yolda başlıyor ağlamaya, çişim var çişim var. Ben buna çözüm bulamıyorum arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz okula, hemen tuvalete sokacağım orada. Diyeceğim ben çocuğum alır mısınız? Tuvaleti var diyeceğim yani. İnşallah alırlar. Ama olsa büyük kavga. Oo. Çocuk sonuçta bu. Nereye işesin? Altı mı işesin? Bugün böyle yokuş iniyoruz. Sonra sağa dönüyoruz. O patika yolu sana göstermiştim geçen vlogda.
Ah, gördün anne dedini.
Evet, ben çocuklar gelmiş bir sürü.
Evet, iddia da gelmiş.
Evet.
Abla gelmemiş.
Hafsa gelmiştir belki.
Bakalım.
Ben hiçbir gelmemiş.
Tavuklar, horozlar, kazlar, her şey var. Bu kaz bizi bir geçen kovaladı, bir kovaladı, bir kovaladı. Ee, ee, yapalım. Koşmayın, koşmayın. Kaz bizi kovalar. Kızlar tutumuzu ısırır.
Sen düştün mü?
Ben kaçtım geçen. Beni kovaladı.
Tadını tutup mu? Sen de onlara da yemek verdin mi? Anne sen yemek.
Hı, size kazlarımızı göstereyim. Bizim kazlarımız oldu.
Bak.
Baksanıza. Çok tatlılar.
Onlar yedemiyorlarmış.
Ama çok da kovalıyorlar. Burunları dik. Acaba kolye almıştım ya. Kolye küçük almışım. Çok moralim bozuldu. O kadar para verdim. Bak sümüklü böcek az da sağda. Yerde.
Hatta ben
Yağmurlu havada da hep çıkar bu sümüklü böcekler. Neyse işte kolye olmadı. Kayaya mesaj attım. Moralim çok bozuk. Çünkü çekim yapmam lazım. Ay bunda şey pardon para bir şey var.
demiş.
Geleceğim diyordu, yola çıkmıştı. Sonra neyse işte siz söyleyin. Kaya tamam dedi. Söz dedi, ben sana de alacağım dedi. Bakkala gidince bir sipariş ver. Çok para harcadım. Hiçbirini kurtarmayacağım. Keşke girmesin diyorum ama vardır illa Rabbim bildiği. Belki bu bundan sonra çok güzel olacak işler.
Anne.
Şu an sinirim bozuldu. Aras Kargo aramış Kaya'yı. Evde değiliz gibi bir şey söylemiş sanırım. Aa, Burak teslim etmiş ama nereye teslim etmiş bilmiyorum. Kayan Güven'e teslim edildi yazıyor ama nereye teslim edildiğini bilmiyorum. Şu an şans eseri bakmasam bilmiyordum yani. Arayacak şimdi Kaya. Hay haberim yok nereye bırakıldığına dair. Ha, Mehmet mesaj atmış, gelmiyormuş.
Ben nasıl?
Üzgünüm.
Neden?
Ne yapacağız Ada? Gelmiyormuş.
Benim
Hani gelmiyor. Gelmeyecekmiş.
biraz da
Mehmet'le görüşmeyeceksin. Görüşmeyeceksin. Mehmet'le konuşmayacaksın. Elimi ısırma. Tamam tamam, görüş görüş, şaka yaptım.
Geliyormuş.
Az kalmış, gelecekler birazdan. Bunu mu çekeyim? Çekiyorum, hadi poz ver. Çık çık çık. Güzelsin. Biraz daha poz ver. Şekiller yap. Pozunu değiştir. Başka poz ver. Evet. Evet evet çekiyorum, poz ver. Evet evet aferin aferin evet. Güzel kızım poz veriyor şu an.
Evet evet.
Çok güzel ada. Buraya geç, burada çekeyim bir de. Ay, senin totonu yerim. Hadi beraber çekelim.
Ben okula, ben okula, anne ben okula çocuk kızacaktım.
Poz verin. Poz verin. Tamam, okula mı? Tamam, poz ver. Gülümse. Şekil yap ada. Şeklini değiştir. Şeklini değiştir. Gördünüz mü pozlarımızı?
Okuldayım, bekliyorum. Ee, paçalarım bayağı çamur oldu. Keşke giymeseydim diyorum. Bir an bir hevesle giymiş oldum. Saat şu an on altı elli bir. Tam beş olduğu zaman çocukları alıp giderim ya. Çok durmam. Yağmur yağdı, şemsiyemi de aldım yanıma. Öyle bekliyorum. Şu an kutu hesaplıyor. Bardağı öyle hesaplama. Genel uzunluk biraz uzun olsun yeter bana.
Hmm.
İki bardak şeklinde olsun. on, on olsa yetmiyor mu? dokuz diyorsun ya. Düşünüyor.
On altı. On altı santim şöyle uzunluğu olacak yani şu uzunluğu.
Şu an salonda yatıyoruz böyle yani deprem korkusundan dolayı. Neyse arkadaşlar artık kapanış yapayım. İlk defa kapanış yapabiliyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.